Herkese merhaba. Felsefe tarihi yolculuğumuza devam ediyoruz. Felsefe tarihi bir başlığını taşıyan videoda Milet Okulu'nu ele almıştım. Felsefe tarihi 2 başlığını taşıyan videoda ise Heraklitos felsefesine değinmiştim. Şimdi bu üçüncü videoda felsefe tarihi üzerine olan videoda ise Pisagor ve Pisagorcuların felsefesini ele almak istiyorum. Ekranda da gördüğünüz gibi burada onun yaşamı, felsefeye katkısı ve etkisi konusunda bazı şeyler söylemek istiyorum. Pisagor veya Pythagoras genellikle onun matematikteki Pisagor teoremi ile biliniyor. Bilindiği gibi A'nın karesi artı B'nin karesi eşittir C'nin karesi. Ama Pythagoras bunlardan daha fazla görüşler ileri sürmüştür. Şimdi milattan önce 580 ve 500 yılları arasında yaşadığı kabul ediliyor. Ege bölgesinde Samos adasında doğmuştur. Samos onun döneminde önemli bir ticaret merkeziydi ve aynı zamanda Milet kentinin ticaret alanındaki önemli bir rakibiydi. Perslerin Milet kent devletini yakıp yıkıp ele geçirmesi o zaman Samos'un işine gelir. Ancak Pers tehlikesi devam ettiği için bazı insanlar Samos'u terk etmek zorunda kalırlar. Hatta Samos yönetiminin Pers tehlikesi karşısında Mısır Kralı ile belli bir anlaşmaya giriştiği de bazı tarihçiler tarafından ileri sürülüyor. Samos'u neden terk ettiği konusunda farklı görüşler var. Örneğin Alaaddin Şenel'e göre onun Samos'u terk etmesinin nedeni şudur. Büyük bir ticaret filosuna sahip olan Tiran Polikrates, Samos'ta aristokrasiyi saf dışı bırakıp kentli orta sınıfa dayanarak bir tiranlık rejimi kurar. Daha önceki videolarımda değinmiştim. Eskiden tiran denildiği zaman aslında aristokratın çıkarlarına aykırı olarak halkın çıkarlarını temsil eden insan demekti. Tiran sözcüğüne olumsuz bir anlam yüklenmesi aristokrat tarihçiler, aristokrat düşünürler tarafından belirlenmiştir.
Şenel'e göre demokratik yönetimden hoşlanmayan Pythagoras Samos'tan ayrılmıştır. Bu tutumu ise onun Yunan dünyasında demokrasiye karşı ve demokratik gelişmelere karşı gösterdiği tepkinin bir ifadesi. Batı felsefesi üzerine 3 cilt kitap yazan Bertrand Russell'a göre Pythagoras Mısır'a gitmiş, matematiği ve bilgeliği orada öğrenmiştir. Fakat sonunda Pythagoras Güney İtalya'daki Kroton kentine yerleşmiştir. Kroton kentine yerleştikten sonra orada bir felsefi ve dini tarikat kurduğu biliniyor. Bu tarikatlara kadınlar da kabul ediliyordu ve bazı tarih kitapları bu tarikatın, yani dinsel tarikatın ortak bir yaşam sürdürdüğünü ileri sürerler. Kroton'un siyasal yaşamında önemli bir rol üstlenmiştir Pythagoras. Ama daha sonraki bir dönemde halk isyanıyla karşı karşıya kalarak kentten sürülüp başka bir yere gittiği söyleniyor. Başka bir yere yerleşmek zorunda kaldığı söyleniyor ve hayatının sonuna kadar da başka bir yerde yaşadığı söyleniyor. Şimdi onunla ilgili felsefe tarihi kitaplarında şöyle bir saptama yapılıyor. Genellikle felsefe ve dini birleştirmiş bir kişidir. Şimdi insanın aklına şu soru geliyor. Neden böyle bir çabaya girişti? Neden felsefe ve dini birleştirmeye girişti? Felsefe tarihi üzerine okuduğum kitapların birinde, şimdi hangisi hatırlayamıyorum. İonya'da aslında materyalist görüşler egemendi. Ama İonya'yı bölgesini terk edenler Güney İtalya'ya gittiği zaman bu İonya filozoflarının materyalist görüşleri orada kabul görmez. Dolayısıyla Güney İtalya'daki duruma uygun bir şekilde görüşlerini değiştirmek zorunda kalırlar. Ben felsefe tarihini ele aldığım zaman beni ilgilendiren konu her filozofun daha önceki felsefeye nazaran yapmış olduğu katkısı, yeni ne söylediğidir. Önce şunu saptamakta yarar var. Yazılı bir eser bırakmadığı için düşünceler ona mı ait yoksa takipçilerinin düşünceleri mi? Bu konuda kesin bir şey söylemek mümkün değildir. Görüşleri konusunda üç temel noktaya değinmek isterim. Birincisi şunu ileri sürmüştü. Ruh bedenden ayrıdır. İkincisi ruhun göç ettiğini söylemişti. Üçüncüsü de üç tip insan olduğunu söylemişti.
Şimdi ona göre beden zihnin zindanıdır ve ruh bedenden daha üstündür. Ruhun sadece bedenden üstün olduğunu değil, ruhların da göç ettiğini söylemiştir. Ona göre ruh bedenden bedene geçer. Dolayısıyla sadece insandan insana değil, ruhlar hayvanlara da geçer. Dolayısıyla hani sevdiğin bir insanın ruhunun hayvana geçebileceği endişesiyle hayvan eti yemek de yasaklanmıştır. Ruh göçü düşüncesini nereden aldığı tartışılıyor. Bazı felsefe tarihçiler bunun Hindistan'da egemen olduğu, muhtemelen Hindistan'dan etkilendiğini ileri sürmektedirler. Bazı Pisagorcular ise ruhun ölmediğini düşündüklerinden Pisagor'un ölüm tarihini vermezler. Sadece doğum tarihini gündeme getirirler. Onun insan konusunda da üç saptaması var. Olimpiyat oyunlarında gelenlere gözlemleyerek üç tip insandan bahseder. Birincisi bir şeyler satmak için oraya gelenler. İkincisi oyunlara katılmak isteyenler. Üçüncü de bu oyunları izleyenler. Onun görüşüne göre bu ticaret amacıyla, para kazanma amacıyla gelenler yani aşağı sınıftan ruhlar ve bunları belirleyen istekleri, arzuları, çünkü para kazanma arzuları gündeme gelmektedir. Oyuncuların ise cesareti vardır. Dolayısıyla para kazanmaya yönelik olan insanlara nazaran daha üst düzeyde insanlardır. Fakat en üst düzeyde olanlar ise bu oyunları seyredenlerdir, temaşa edenlerdir. Temaşa teoriya anlamında kullanılır ama buradaki teoriya anlamı Aristoteles'in kullandığı teoriye anlamından farklıdır. Çünkü Aristoteles'te teoriye demek fayda gözetmeyen, bilmek için bilme anlamına gelir. Oysa Pisagorcular teoriye seyretme dediği zaman dinsel ve ahlaki anlamda bunu anlarlardı. Bir de şunu söyleyelim Pisagor'la ilgili, bilgeliği sevme anlamına gelen filosofya sözcüğünü ilk olarak kullanan insan. Yani bir başka deyişiyle bilgeliği sevme anlamına gelen filozofya sözcüğü ondan kaynaklanmıştır. Milet Okulu'ndan ve daha doğrusu İonya Okulu'ndan farklı olarak evrenin ilkesinin, arkesinin sayı olduğunu ileri sürmüştür. Sayı konusundaki görüşüne kısaca değineceğim. Müzikte buluş yaptı ve ses biliminin yaratıcısı olduğu kabul görüyor.
Bir de daha sonraki astronomik düşünceler için son derece önemli bazı saptamalar yaptığı ileri sürülüyor. Şimdi Pisagorcular sayı dedikleri zaman bugünkü gibi sayıları anlamıyorlardı. Semboller kullanıyorlardı. Şimdi o sembollerin hangi anlamda sembol kullandıklarını ekranda göreceksin. Sayı konusundaki ikinci önemli belirlenimler ise onlara göre sayıların özelliği sınırlı ve sınırsız olmasıdır. Ve sayılara da bir anlam yüklüyorlardı. Mesela sayı bir sayısı öz veya tanrı demekti. Sayı 2 karşıtlık veya öteki anlamına geliyordu. Sayı 3 konusunda çok çeşitli görüşler ileri sürülüyor. Mesela bazıları diyor ki sayı 3 baba, anne ve çocukları kastediyor. Bir başka görüşte olan bir başka felsefe tarihçileri ise 3 ile başlangıç, orta ve sonu anlamaya çalışıyorlar. 4 sayısı ise Pisagorcularda adalet anlamına geliyor. Onlar için en önemli sayı 10 sayısıdır. Hatta onların 10 sayısına yemin ettikleri söylenir. Bir de ilginç bir düşünceleri var. Şöyle mesela 1 artı 2 artı 3 artı 4 eşittir 10. Yani burada bir taraftan Tanrı, bir taraftan diğeri, diğer taraftan 3 ve adalet 10 sayısına ulaşmaktadır. 10 sayısı onlar açısından bir mükemmelliği ifade etmektedir. Burada sayıya dikkat çekmek ne anlama geliyor? Önemsiz gibi görünüyor ama ben felsefe tarihini kendi açımdan çoğu zaman yorumlamaya çalışıyorum. Bana kalırsa sayıya vurgu yapmak, özneliğe, insan bilincine vurgu yapmak anlamına geliyor. Yani maddeden düşünceye doğru bir kayış var. Aynı zamanda sayıya gönderme yapmak, empirik olmayan spekülatif düşüncenin, hayalci düşüncenin rolüne dikkat çekmek anlamına da geliyor. Bu bakımdan onların sayıya gönderme yapmalarını felsefe tarihinde öznelliğe ve bilinceye bir gönderme yaparak bir katkı olduğunu görmek lazım. Müzikteki buluşu ise son derece ilginç. Örneğin telli çalgılarda telin uzunluğu ve kısalığı ile sesin pesliği ve titizliği arasında bir ilişki olduğunu saptayan ilk insandır. Hatta müzikteki bu gam, yani Sesler dizisini mesela şimdi oktav, quint, quart denilen yani oktavla kastedilen dim gam dizisinde 8 notalık ses aralığı, quint ile kastedilen gam dizisinde 5 notalık ses aralığı, quart ile kastedilen gam dizisinde 4 notalık ses aralığı, yani müzikteki buluşu gerçekleştiren ses bilimini yaratan insan olarak biliniyor. Müzik ruhun gıdası düşüncesiyle müziğe yöneldikleri felsefe tarihçileri tarafından kabul edilmektedir. Onun etkileri konusunda bir iki şey söylemek gerekirse Platon'u ve Aristoteles'i etkilediği söylenir. Örneğin sayı düşüncesinin, onun sayı düşüncesinin ve ruh düşüncesinin Platon'da idea düşüncesine ve ruh düşüncesine götürdüğü söylenir. Hatta onun üç insan konusunda söylediği görüş daha sonra Platon'da üç cevher yalanı biçiminde gündeme gelmişti. Bunu daha önceki videoların birinde değinmiştim. Platon toplumun yönetilmesi için yalanın gerekli olduğunu ve üç cevher ilanı söylemişti. Bunlardan birincisi kalitesi altın olan insanlar, kalitesi gümüş olan insanlar ve kalitesi tunç olan insanlar diye böyle bir görüş geliştirmişti ve bu görüşün ilk kaynağının Pythagoras olduğu biliniyor. Diğer taraftan Aristoteles şu görüşte Pitagoras'ın nesnelerin biçimini, formunu sezdiğini söyler. Yani mesela diyelim ki nesneler sayıların kombinasyonlarına göre değişim göstermektedirler. Örneğin bir at ile bir ağacı ifade eden sayı form düşüncesinin ilk tohumu olarak görülmüştür. Dolayısıyla Aristoteles açısından form düşüncesini sezen ilk düşünür olarak bilinmektedir. Son olarak bir şey eklemek isterim. Pitagoras'ın veya başka bir adlandırmayla Pisagor'un tüm felsefi görüşlerini dile getirdiğim iddiasında değilim. Beni ilgilendiren nokta şu: Pisagor felsefeye nasıl bir katkı yapmıştır ve yeni olarak neyi dillendirmiştir? Bu iki noktaya kısa değinerek konuşmama son vermek istiyorum.
Pisagor evrenin ilk ilkesinin sayı olduğunu söylemesi veya ruha gönderme yapması şu açıdan önemlidir. Bu iki nokta, sayıya ve ruha gönderme yapması, bilincin aktif rolüne gönderme yapması anlamına gelir. Bu açıdan bilincin aktif rolüne gönderme yapması açısından bir dönüm noktasıdır. Çünkü daha önce de Milet okulundaki filozoflar bilinçten ziyade doğadaki maddi olgularla, doğa olaylarıyla ilgileniyorlardı. Fakat Pisagor'un yaratmış olduğu dönüm noktasının hem olumlu hem olumsuz sonuçları vardır. Olumlu sonucu nedir? Öznenin, bilincin aktif yönüne dikkat çekmesidir. Olumsuz sonucu ise ruhun ölümsüzlüğüne dikkat çekerek daha sonraki dinlerin oluşması için zemin hazırlamasıdır. Umarım Pythagoras hakkında önemli ve gerekli bilgileri size aktarabildim. Bir dahaki video programında görüşmek üzere. Herkese selam ve sevgilerimi iletiyorum.